Herkese merhaba. 345 yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuza sayısal ve sözel mantık bölümünde bulunan ÖSYM tadında 3 nolu test çözeceğiz. Haydi başlayalım. Birinci soru. Aşağıda birinci şekilde 1'den 8'e kadar numaralı kağıtlar birbirlerine yapıştırılarak ikinci şekildeki hedef tahtası oluşturuluyor. Hedef tahtasına yapılan her bir atışta alınan puan denilen tüm kağıtların üzerinde yazılı rakamlar toplanarak bulunuyor. Akif hedefe 3 defa atış yaptığında kurşunların ilk temas ettiği kağıtlar hep farklı olmuş ve kurşunlar hedefi delip geçmiştir. Bu durumda kurşunların ilk temas ettiği kağıtların rakamlarının toplamı 12 olduğuna göre Akif'in bu 3 atıştan alabileceği en yüksek puan kaçtır? Şimdi arkadaşlar, eğer ki Akif 1 numaralı hedefi vurduysa ne diyordu burada? Hedef tahtasına yapılan her bir atışta alınan puan denilen tüm kağıtların üzerindeki yazılı rakamlar toplanarak bulunuyor. Eğer biri vurduysa birin altında ne var arkadaşlar? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var. Yani alacağı puan 1'den 8'e kadar olan rakamlar toplamıdır. Peki 1'den 8'e kadar olan rakamları toplarsak 36 yapacaktır. Eğer ki 2 numaralı bölgeyi vurduysa 2 ve altındaki sayılar toplamı kadardır. Yani 2'den 8'e kadar olan sayıların toplamı olacaktır. Peki 2'den 8'e kadar olan sayıların toplamı nedir? Burada 1 eksik, 1'i çıkartırsak şurası 35 olacaktır. Peki 3 numaralı bölgeye vurmuş olsa 3 ve altındaki puanları alacaktır. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8 puan alacaktır. Yukarıdakinden ne eksik? 2 eksik. Bundan 2'yi çıkartırsak 33 puan alacaktır. Eğer 4. bölgeyi vurmuş olsaydı 4, 5, 6, 7, 8 puan alacaktır. Bunların toplamı kadar. Burada ne eksik arkadaşlar? Dikkat ederseniz 3 eksik. Ben bundan 3 çıkartırsam burası 30 puan olacaktır. 5 numaralı bölgeyi vurmuş olsaydı 5, 6, 7, 8 puan alacaktı. Bunların toplamı kadar. Bu da ne yapacaktı? 4 eksik olduğu için 26 puan yapacaktı. 6. bölgeyi vurmuş olsaydı 6, 7, 8 puan. Bunları toplarsak 21 puan yapacak. 7. bölgeyi vurmuş olsa 7 artı 8 puan yani 15 puan alacaktı. Sadece 8 nolu bölgeyi vurmuş olsaydı 8'in altında başka bir sayı olmadığı için sadece 8 puan alacaktı. Peki şimdi ne diyordu? Bu durumda kurşunların ilk temas ettiği kağıtların rakamları toplamı. Şimdi 12'ymiş arkadaşlar. İlk temas edenler. Mesela ne olabilir bu? Arkadaşlar 8 numaralı bölgeyi vurmuş olsa sonra hangi numarayı bölgeye vurmuş olsun? 1 numaralı bölgeye vurmuş olsun. 8 1 daha 9. 12 olması için ne lazım? 3 lazım. Bir de 3 numaralı bölgeye vurmuş olsa toplam 12 yapar. Şimdi 8 numaralı bölgeye vurmuş olursa 8 puan alır. 1 numaralı bölgeye vurmuş olsa 36 puan alır. 3 numaralı bölgeye vurmuş olsa 33 puan alır.
Toplarsak eğer burayı ne yapacaktır? 33, 69, 8 daha işte 77 yapacaktır. Şimdi dikkat ederseniz ben büyük numaraları vurmamalıyım. Büyük numaraların puanlarına bakarsanız daha küçük çıkıyor. Küçük numaralı sayıların puanları daha büyük çıkıyor. O zaman toplamı 12 olacak ama sayılar birbirine yakın olacak. Çünkü ufak olması lazım. Sayıların birbirine yakın olabilmesi için arkadaşlar, şimdi her bir vurduğu numarada farklı numara olacağı için hep farklı olmuş çünkü. Kağıtlar hep farklı olmuş. İlk temas ettiği kağıtlar hep farklı olmuş. Şimdi eğer bunu demeseydi 3 atışı da 4, 4, 4 diyebilirdim. Çünkü 4, 4, 4'ü vurmuş olsaydı eğer toplamı 12 yapardı ve toplarsak 30 artı 30 artı 30'dan 90 çıkardı. Ama farklı olabilmek için ve birbirine yakın olabilmesi için 3 numarayı, 4 numarayı, 5 numarayı vurmuş olsun. Çünkü bunların toplamı ne yapıyor? 12 yapıyor. Peki 3 numarayı vurursa kaç puan alıyordu? 33 puan. 4 numarayı vurursa kaç puan alıyordu? 30 puan. 5 numarayı vurursa kaç puan alıyordu? 26 puan. İşte bizden bunların toplamını istiyor. Bakın bunlar birbirine daha yakın olduğu için puan değerleri daha yüksektir. Bunları topluyorum arkadaşlar. 35, 65, 65 ne yapar burası? 89 mu yapar? 89 yapacaktır cevabımız. Doğru cevabımız C seçeneği. İkinci sorudayız. Aşağıdaki tabloda A, B, C, D, E harfleri her satır ve her sütunda yalnızca birer defa kullanılacaktır. Buna göre bu tablonun boş kısımları doldurulduğunda soru işareti yerine hangi harf gelmelidir? Arkadaşlar sudoku gibi her satır ve sütuna bir harfi bir kez yazacağız. Şimdi şu ikinci satıra bakalım isterseniz ve ikinci satırda çok harf yazılmış. Burada ne eksik? Şimdi A, B, C kullanılmışsa D ve E eksik. Ben D ve E'yi yerleştireceğim. E'yi buraya yerleştiremezsiniz çünkü E burada kullanılmış. O zaman buraya D'yi yazdım. E'yi buraya yazdım. Şimdi şu en sağdaki sütuna bakalım isterseniz. Buraya ne yerleştirilmiş? C, D, E yerleştirilmiş. A ve B eksik. Şimdi ben B'yi buraya yazamam. Çünkü şu satırda B kullanılmış. O zaman buraya A yazarım. Buraya B yazarım. Şimdi şu dördüncü sütuna bakalım isterseniz. A, B, D yazılmış. Ne eksik? C ile E eksik. Şimdi ben buradan birine C, birine E yazacağım. Şimdi bakın buraya C yazamazsınız. Çünkü C burada kullanılmış. O zaman buraya E yazdık. Buraya da C yazdık. Peki şuraya bakalım. Şimdi burada B ile C yazılmış. Şuraya bakarsak eğer arkadaşlar biz A'yı buraya yazamayız. Çünkü burada A kullanılmış. Buraya E de yazamayız. E de kullanılmış burada. O zaman buraya D yazacağız. Peki ne eksik burada? Şimdi B, C, D kullanılmış. A ve E lazım. Şimdi E'yi buraya yazamazsınız. Çünkü burada E kullanılmış. O zaman A'yı buraya, E'yi buraya yazarız. Şimdi en üst satıra bakalım arkadaşlar. Burada ne eksik? B, C, E kullanıldığına göre A ile D eksik. Şimdi biz buraya A yazamayız. Çünkü A burada kullanılmış. O zaman buraya D yazacağız. Buraya da A yazacağız. Soru işareti olan yere A harfini yazmalıyız. Doğru cevabımız D seçeneği.
Üçüncü sorudayız. Ali, Basri, Emin, Semih ve Kemal isimli 5 kişiden 3'ü siyah, ikisi lacivert takım elbise giyinmiş olarak arka arkaya bir sırada beklerken Basri demiş ki arkamdakilerden 3 kişi siyah elbiseli. Şimdi arkadaşlar 3 kişi siyah elbise giyinmiş, 2 kişi lacivert elbise giyinmiş. Basri'nin arkasında da 3 kişi siyah elbise giyinmişse eğer o zaman Basri kesinlikle lacivert elbise giyinmiştir. Lacivert ve kesinlikle bu Basri. Şimdi ne diyordu Basri? Arkamdakilerden 3 kişi siyah elbise giyinmiştir diyordu. O zaman Basri'nin arkasında 3 tane siyah elbise giyinen insan var. Onları da şuraya yerleştirelim. Ama bunların kim olduğunu şu anda bilmiyorum. Sonra Semih ne demiş? Önümdekilerden lacivert takım elbiseli bir kişi, arkamdakilerden de siyah takım elbiseli bir kişi bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar Semih'in önünde bir tane lacivert elbise giyen kişi varsa Semih o zaman Basri'nin arkasında olmalı. Çünkü Semih ön tarafa baktığı zaman Basri'yi görebilmeli. Çünkü Basri lacivert elbise giyebiliyordu. Yani ben şuraya Semih'i yerleştirebilirim. Semih'i buraya da yerleştirebilirim, buraya da yerleştirebilirim, buraya da yerleştirebilirim. Çünkü önünde bir tane lacivert elbise giyen Basri'yi görmeli. Ama devamında diyor ki arkamdakilerden siyah takım elbiseli de bir kişi var diyor. Şimdi arkasında bir tane siyah elbise giyen bir kişi olabilmesi için şimdi biz buraya şu laciverti buraya yerleştiremeyiz. Çünkü Semih baktığı zaman arkasında iki tane siyah elbiseli insan oluyor. Biz laciverti yerleştireceksek buraya yerleştirmeliyiz. Yalnız burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Semih şurada da olabilir. Semih siyah elbise de giyebilirdi. Çünkü bakın iki cümleyi tekrar okuyalım. Önümdekilerden lacivert takım elbise giyen bir kişi. Bak Semih'in önünde bir tane lacivert elbiseli var. Semih'in arkasında siyah takım elbise giyen bir kişi olacak. Semih'in arkasında siyah takım elbise giyen bir kişi var. Yani Semih burada da olabilir, burada da olabilir. Yani Semih lacivert elbise de giyebilir, siyah elbise de giyebilir. Devamında ne diyor? Kemal de demiş ki en arkadaki kişi lacivert takım elbiseli değil. O zaman laciverti biz en arkaya koyamayız. Şuraya koymak zorundayız. En arkada siyah elbiseli kimse artık o. Onların isimlerini bilmiyoruz şu anda. Semih'in iki durum var ama lacivert elbise kesinlikle burada olacak. Herkes doğru söylediğine göre bilgilerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Basri en ön sıradadır. Evet, şimdi Semih eğer ki şurada ya da şurada olacaksa, lacivert elbise giyen de buradaysa, Basri de lacivert elbise giydiği için Basri kesinlikle en ön sıradadır. Emin siyah takım elbiselidir. Şimdi Emin hakkında bir şey bilmiyorum. Emin siyah takım elbise de giyebilir. Eğer ki Semih siyah giyerse burada Emin lacivert elbise de giyebilir. Bunun hakkında kesin yorum yapamazsınız. Semih en önden 4. sıradadır. Biraz önce ne demiştik? Semih lacivert de giyebilir, siyah elbise de giyebilir demiştik. Yani Semih 4. de olabilir arkadaşlar, 3. de olabilir. Kesinlik yoktur. O yüzden 3 de elendi. Doğru cevabımız D seçeneği. 4. sorudayız.
Yukarıdaki sayı dizisi modellemesinde birinci ve ikinci şekillerdeki sayıların yerleştirilmesindeki kural üçüncü şekillerde uygulanırsa A ve B sayıları sırasıyla hangisi olur? Şimdi arkadaşlar birinci ve ikinci şekillerdeki kuralları bulmaya çalışalım ilk önce bir. Şimdi 16 bölü 72 demiş buraya. 16'ya 72 demiş daha doğrusu. Bölü demeyelim biz buraya. Şimdi bu 16'yı nasıl elde edebilirim diye bakıyorum. 4 ile 5'i toplasam 9, çarpsam 20. 11 ile 7'yi toplasam 18, çarpsam 77 yapar. Olmuyor. 20 ile 18'i toplasak, çıkarsak, çarpsak 16 olmuyor. 8 ile 9'u toplasak 17, çarpsak olmuyor. 16 ile 10 bakın buldum. 16 ile 10'u toplarsak 16 yapar. Peki burada aynı şey var mı bakalım? 7 ile 10'u toplasak 17 yapıyor. Burası da oldu. Hatta üçüncüye bakalım. 6 ile 7'nin toplamı 13 yapıyor. O zaman kuralımız şu. Şu 16'yı bulmak için, yani şuradaki sayıyı bulmak için şuradaki iki sayıyı topluyormuşuz. Peki 72'yi nasıl elde edebiliriz onu düşünelim. 4 ile 5'i çarpsak, bölsek, çıkarsak olmuyor. 11 ile 7'yi toplasak, çıkarsak, bölsek olmuyor. 8 ile 9'u çarpsak 72. Sanki bulduğum gibi bakın. 8 ile 13'ü çarpsak 104. O da oldu. Yani ikincisinde de aynı kural geçerli. O zaman biz şu A'yı bulmak için ne yapacağız? Arkadaşlar 14 ile 11'i çarpacağız. 14 ile 11'i çarparsak 154 yapar. Peki gelelim şu 20'ye. Şu 20'yi nasıl bulmuş olabilir? Aynı şekilde bakın 4 ile 5'i çarpmış 20 yapmış. Aynı şekilde şu 21'i bulabilmek için de 3 ile 7'yi çarpmış 21 yapmış. Bakalım 9 ile 13'ü çarpınca 117 yapıyor. Üçüncüde de geçerli bu kural. O zaman kuralımız buymuş. 9 ile 13 çarpıyoruz 117. Peki 18'i bulmak için ne yapmış olabilir? 11 ile 7'yi toplasak 18 yapar. Bakalım bu kural burada geçerli mi? 13 ile 12'yi toplasak 25 yapar. Burada da geçerli bu kural. O zaman 17 ile 11'i toplayınca B'yi bulmalıyız. 17 artı 11 toplarsak 28 yapar. Şimdi biz A'yı ve B'yi bulduk. Ne diyor? A ve B sayıları hangileri olabilir? A sayısı 154 olacak. B sayısı da arkadaşlar 28 olacak. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. 5. sorudayız. Elif 5 basamaklı bir sayıyı tahmin etme oyunu oynamaktadır. Bu oyunda sayıyı bulmak için arka arkaya 5 tane rakam söylenmektedir. Elif'in söylediği herhangi bir rakam o sayıda varsa o rakamın bulunduğu bölmeler mavi, o rakamdan küçük olan bölmeler sarı, o rakamdan büyük olan bölmeler kırmızı yanmaktadır. Elif'in bulması gereken sayı 18.439 iken Elif 8 rakamını söylerse 8'in olduğu yer mavi yanmalı. Evet, mavi yanmış. Şimdi 8'den küçük olan ne var burada? 1, 4, 3 var. O zaman bunlar sarı yanmalı. Evet, 1, 4, 3'ün bulunduğu haneler sarı yanmış. 9'un olduğu yer kırmızı yanmalı. Neden? 9 8'den büyük çünkü. Kendisinden büyük olursa kırmızı yanacak. Kendisinden küçük olursa sarı yanacak. Eğer söylediği rakam o sayının içerisinde varsa o bölme mavi yanacak. Peki bakalım. Şimdi 2 dediğinde basamakların durumu bu oluyormuş.
O zaman şurası mavi yandığına göre doğru hane. Yani 2 burada olmalı. Şimdi şunlar kırmızı yandığına göre demek ki buradaki sayılarımız bizim arkadaşlar ne olmak zorundadır? 2'den büyük olmak zorundadır. Peki ikincisine bakalım. 8 dediğinde basamakların durumu da bu oluyormuş. O zaman 8 mavinin yandığı bölmededir. Çünkü doğru söylediği hane mavi yanmalıydı. O zaman 8 buradadır. Şimdi şuradaki sayılar da arkadaşlar, buradaki haneler de sarı yandığına göre demek ki buradaki sayılar da 8'den küçük olmalı. Yani ben şu araya 2 ile 8 arasında sayılar yazmalıyım. 2 ile 8 arasında sayılar yazacaksam ben buraya 3, 4, 5, 6 ya da 7 rakamlarını kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar ben buraya 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7 rakamlarını kullanacağım. Şuraya ne yazabilirim? Şimdi rakamları farklı demiyor, dikkat edin. Buraya 5 tane rakamdan istediğimi yazabilirim. Yani benim buraya yazabileceğim 5 seçeneğim var. 5. Aynı şekilde buraya da 5 rakamdan istediğimi yazabilirim. Buraya da 5 rakamdan istediğimi yazabilirim. O zaman benim yazabileceğim tüm sayılar 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125 tanedir diyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.